Koku bu denli karmaşık bir şey. Kokuyu neler etkiliyor diye baktığımız zaman da genetik yapımız, yaşımız, beslenmemiz ve haliyle hijyenimiz de etkiliyor. Peki koku tam olarak ne menen bir şey, nasıl bir şey, nereden geliyor? Bununla ilgili yapabileceğimiz bir şey var mı iyi veya kötü kokmak için ya da kötü koktuğumuzda durumu telafi etmek için? Ve baktığımız zaman da kokuyu üretmek için ne gerekiyor aslında? En önemlisi bu. İki tane şey gerekiyormuş. İkisi de koltuk altı ile alakalı. Biri koltuk altımızdan salgılanan şeyler. İkincisi ise koltuk altımızın salgılarıyla beslenen bakteriler. Kokuya baktığımız zaman da en çok neyle ilişkili aslında? Bizim terimizle. Ter kokusu, terden gelen şeylerle biz kokuyu aslında daha çok birbirimizle de aslında o şekilde iletişim kuruyoruz. Ter kokusu <laughs> üzerinden diyebiliriz. Vücudumuzda milyonlarca ter bezi var. Bunlar iki ana tipe ayrılıyormuş. Birinci ekrin bezler. Bunlar tüm cildimizde bulunuyor ve esas olarak su ve tuz salgılanmasını sağlıyor. İkincisi ise apokrin bezler.